Simge Sağın sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksen bir yılında Şişli İstanbul'da doğdu. Müzisyen bir babanın kızı olması hayatının her anında müzikle iç içe büyümesini sağladı. on iki yaşında gitar çalmaya ve besteler yapmaya başladı. Müzikle ilgili çalışmalarının İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi bölümünden mezun olarak devam ettirdi. Okulda Alaattin Yavaşça, Selahaddin İçli gibi pek çok müzisyenle çalışma fırsatı elde etti. İlk profesyonel deneyimini Zeynep Dizdar Orkestrası'nda kazandı. Daha sonrasında Gülşen'e dört, Yaşar'a iki ve Serdar Ortaç'a iki sene sahnede vokalist olarak eşlik etti. iki bin yedi yılında başlayan, başrollerinde Vahide Perçin, Talat Bulut, İlhan Şeşen'in oynadığı Annem dizisi için Kıraç ile düet yaptı. Annem şarkısı iki bin on yılında en çok dinlenen yirmi şarkı arasına gelerek on yedinci sırada yer almaya başladı. Simge ayrıca Süper F M'in jeneriği gibi birçok jenerik ve dizi müziği çalışmalarında katkıda bulundu. iki bin on bir yılında Erdem Kınay prodüktörlüğünde Yeni Çıktı adlı albümünü çıkardı. Albüm Kaya Müzik etiketiyle yayımlandı. Albümde Alper Narman, Gökhan Şahin ve Erdem Kınay gibi isimlerin besteleri yer aldı. Albümün çıkış şarkısı olarak Ödeme Vakti seçildi. Klibin yönetmenliğini Sedat Doğan üstlendi. Albüm, albümün ikinci klibi Başı Dertte şarkısına çekildi. iki bin on dört yılında prodüktörlüğünü kendinin üstlendiği Bip Bip adlı ikinci albümünü çıkarttı. Albüm Doğan Müzik Kompany etiketiyle piyasaya sürüldü. Albümden Bip Bip adlı şarkısına klip çekildi. Klip YouTube'da otuz milyon üzerinde izlenmeye ulaştı. on bir Ocak iki bin on yedide ise D M C Müzik etiketiyle dijital ortamda eş zamanlı olarak teklisi Prens ve Prenses'i yayınladı. Şarkının söz ve müziği Ersay Üner'e, düzenlemesi Ozan Bayraşı'ya ait.